Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu.
Ben Onur.
Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz Onur abi?
Bugün bugün John Pork'ın büyüsünü yapacağız arkadaşlar ve John Pork'ı bugün eve çağıracağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Değil mi Bartu, söyle.
Acaba ne yapacak arkadaşlar? Yine o bizim o yine lanetinden bize bulaştıracak mı arkadaşlar?
Bugün John Pork'ın büyüsünü yapacağız ve onu çağıracağız evimize, bakalım John Pork gelecek mi? O zaman video başlamadan önce bu video kaç like bekliyorsun?
Acaba ne yapacak? Sen, sen kaç benim like?
Bu video kaç like bekliyoruz?
Sen kaç bekliyorsun?
Ama Onur abi sen misafirsin.
Elini ver, elini ver, elini ver.
Sen, sen misafirsin.
Elini ver, elini ver.
Sen söyleyeceksin.
Elini ver, tamam, ben iki bin diyorum. üç bin mi?
Oo.
Arttırıyorum beş bin.
on bin.
Tamam hadi.
on binde kalsın.
on bin. on bin bir.
Tamam, on bir bin beğeni bekliyoruz arkadaşlar. on bir bin beğeni atmayın.
Arkadaşlar.
Bu arada senin abone sayın kaç şu anda? on beş bin mi?
Hayır ya.
on bin.
Ay on, on bin sekiz yüz.
on bin. Arkadaşlar herkes bu çocuğa, herkes bu çocuğa abone olsun.
on bin sekiz yüzdü.
Herkes bu çocuğun kanalına şu an hemen aşağıdan abone olsun. Onu bir yirmi bin abone yapalım. Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Hadi.
Videoya geçiyoruz.
Videoya başlıyoruz. Şimdi Bartu iki elini bana veriyorsun. Tamam mı? Bak gözlerini kapatıyorsun.
Evet.
Ve John Pork'ı düşünüyorsun, tamam mı?
Evet, siz şu an ne yapıyorsunuz?
Evet. Şöyle iki elini ver.
Arkadaşlar şu anda John Pork'ı çağırıyorlar.
üç, iki,
Şu anda arkadaşlar John Pork'u çağırıyorlar.
John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork.
John Pork. Evet arkadaşlar şu an John Pork çağırıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar.
Bak tam on defa John Pork dedim. Bir şey hissettiniz mi? Bir şey duydun mu Bartu?
Evet.
Ne oluyor Bartu? Bir şeyler mi oluyor sana? Aa bir dakika dur dur dur. Aa bir dakika.
Ne oluyor be?
Bartu hadi John Pork'u çağıracağız. Bu sefer sen diyeceksin John Pork diyeceksin.
Bartu John Pork'u çağıracağız. John Pork'u.
üç, iki, bir.
Baba, John Pork, John Pork baba, <laughs> John Pork,
Baba ne?
Baba değil, John Pork.
John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork, John Pork onur umur olsun.
Hayır.
Bir şey olmadı şu anda. Demek daha gelmedi.
Onur umur olmayacak. Eve gelecek eve.
Daha gelmedi John Pork. Hadi o zaman bir daha çağıralım.
Bana bana bir şeyler olmaya başladı.
Ne oluyor oğlum sana?
Başım dönüyor.
Başın mı dönüyor? Dur lan.
Evet.
Dur ayakta dur. Son defa çağıracağım. Tamam dur.
Ha John Pork orada.
Bir dakika dur. Şu an son defa. Arkadaşlar şu an halüsinasyon görüyor.
Halüsinasyon görüyor.
Evet halüsinasyon görüyor. Normal böyle şeyler. Evet dur şimdi. üç, iki, bir.
Evet.
John Pork.
John Pork.
John Pork eğer buradaysan bize bir işaret ver.
John Pork. John Pork.
John Pork eğer buradaysan bir ses çıkart. John Pork. O ne lan? O ne?
Ne oldu?
Aa,
O ses neydi? Duydun mu?
Evet.
bir şey soracağım. Sesi duydunuz mu?
Çok çok çok. Sesi duydum. Evet.
Duydun değil mi o sesi?
Evet, bir daha söyleyin.
Evet duydum.
Bir daha yapın. Bir daha.
Bir dakika.
Oturarak yapın şimdi. Oturarak.
Gel gel gel. Ver elini, elini ver. Hemen bir daha yapalım.
Evet.
John Pork.
John Pork.
John
John Pork,
John Pork.
Pork. John
John Pork,
John Pork.
Pork.
John
John
John Pork.
Pork,
Pork.
Gözlerini kapat, gözlerini kapat. John Pork.
John Pork.
John
John Pork.
John Pork.
John Pork.
John Pork. John Pork. John Pork.
Buradaysan bize bir işaret ver.
John Pork.
John Pork. Buradaysan bize
Buradaysan üç defa çık çık sesini çıkart.
bize
çık çık çık.
Çık, çık.
Ben bu evden gidiyorum lan. Bu ev lanetli lan. Ben bu evden gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Domuz sesi geliyor.
Bak domuz sesi. Domuz sesi geliyor, bir dakika. Lan domuz sesi.
Abo.
Bartu orada lan.
John Pork geldi. John Pork geldi.
Da.
Bartu dur dur dur.
Domuz adam orada.
Dur.
Domuz John Pork orada.
Bekle dur sen yat.
Durun gösteriyorum ben şimdi.
Dur dur. Dur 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 dur.
Arkamı dönüyorum.
Dur Bartu'yu Bartu'yu hemen saklayacağım. Bartu yat burada yat. Yat böyle.
Sakla sakla çabuk.
Yat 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 yat. yat.
Sakla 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 sakla.
Bartu'yu saklayayım ki John Pork görmesin.
Evet evet evet.
Heh.
Bartu'yu saklıyoruz şimdi.
Evet Bartu'yu şöyle sakladım. John Pork görmesin. Ben şimdi John Pork'la savaşmaya gidiyorum. John Pork içeride çünkü arkadaşlar. İçeride ben gideceğim saklayacağım. Lan Bartu gözükme oğlum lan. Heh.
Gözükme. He.
Heh.
Evet arkadaşlar şimdi Bartu'yu sakladık biz.
Heh. Gerçekten Bartu'yu görmüyorsunuz bakın.
Evet. Evet.
Ona bir mezar yaptım tövbe tövbe.
Evet bakın arkadaşlar.
Gerçekten gördüğünüz gibi öyle bir şey oldu.
Evet.
Bakın gördünüz mü? Şimdi John Pork'la savaşmaya ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bence dikkat etmelisin.
Bartu.
John Pork'la.
Bartu kanka.
Ben de.
Hakkını helal et, görüşürüz.
Hayır gitme.
Haram mı olsun? Ne?
Gitme gitme.
Ha tamam tamam bir şey olmaz, gidiyorum ben. Hadi.
Hayır gitme bence gitme Onur.
Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve Bartu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü birazdan John Pork'la savaşmaya gideceğim.
Onur nereye gidiyorsun? Bence gitme.
Arkadaşlar şimdi başladık bakın. Gördüğünüz gibi adam tu tu tu. De bakın orada parfümünü de sıktı. Galiba dışarı çıkacak arkadaşlar bu adam. Orada. Burada hiçbir şey yok şu an. Ne olabilir ki zaten? Şu an hiçbir şey yok. Kamera gitti bir geldi arkadaşlar. Hiçbir şey yok şu an evde. Orada sanki bir gölge oluştu. Ne oldu? <gasps> Arkadaşlar orada! Orada John Pork gördünüz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz değil mi orada John Pork vardı. Orada bakın arkadaşlar! Orada John Pork! <laughs> Arkadaşlar! Orada John Pork. Bakın. Bakın orada elinde bıçak var arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bakın böyle hmm, hmm, nerede adam diyor.
Gidiyor.
Bakın orada burnunu filan da elliyor. Orada bıçağı gitti cebine koydu.
Sen gidiyorsun, tamam mı?
Gitti kamerayı mı alacak?
Arkadaşa gideceksin. Tatile gideceksin.
Onu.
Biraz oradaki arkadaşlarla oyna, tamam mı?
Parfüm o.
Orada arkadaşın olacak senin.
Parfüm kokladı. Yani orada.
Bana bak.
Orada bakın bir şeyler karıştırıyor hemen John Pork.
Isırmaz. Ödül mamanı da koyayım mı? Tamam, ödül mamanı da koyayım.
Orada kitaplara bakıyor hemen. Hayatında sanki ilk defa kitap görmüş gibi.
Az var zaten Ela, iki üç tane.
Bari eski yerine koysaydı ya, değil mi arkadaşlar?
Bir tane ver şuna. Gel.
Oradan çekti sandalyeyi. Sandalye ne ya? Üstüne bir oturayım diyor arkadaşlar. Orada ne yapacak? Bilgisayarı açtı. Şimdi orada ne yapabilir ki en fazla? Geçti.
Kedi geçti arkadaşlar orada. Hemen. Bu, bu adam gelmeli arkadaşlar evine hemen. Bakın orada bakın. Orada bakın bir şeylere bakıyor. Kendisine bakıyor. <gasps> Arkadaşlar ben bakamayacağım. John Pork bizi belli gördü. Bizi gördü arkadaşlar John Pork. John Pork kamerayı gördü arkadaşlar galiba. Şükür kaçtı. Kediye bir şey yapma sakın. Sev sev. Seviyor arkadaşlar. John Pork kaçırdı kediyi. Gördünüz değil mi, John Pork kediyi kaçırdı. Şimdi gene burada. Gidiyor, yürüyor arkadaşlar. Kapıyı açtı. Bıçak çekti direkt oradaki bir yere. Hiç kimse yok orada ama. Arkadaşlar ben çok korktum. Oradan da biri var mı diyorum. Ben açtık kapıyı. Yok. Orada kediye sataşma, kediye sataşma. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kedi bile çok korktu. Bakın kedi oradan hemen kaçıyor ya. Çok korkunç bir tane video. Adam evine mi giriyor arkadaşlar? Arkadaşlar adam evine girdi şimdi. Artık ne olabilir ki ya? Çok korkunç arkadaşlar. Ben galiba gözümü kapatacağım. Çok korkunç. Arkadaşlar ben çok korkuyorum arkadaşlar ya. Çok korkunç. Oradan John Pork mu gelecek? Arkadaşlar ya çok korkunç bir video bu. Nerede arkadaşlar John Pork sizin evinize gelse ne yapardınız değil mi? Çok korkunç. Orada. <gasps> Gördü bizi. Gözümü kapattım. Çok korkunç. Arkadaşlar artık ben bakamayacağım ya. John Pork görüyor musunuz? Arkasında adam. Adam arkasında. <gasps> Gördü. Kaç kaç.
Orada arkadaşlar her şey kaçın. Arkadaşlar. Bakın John Pork orada. John Pork orada. Bıçağı çekti. Hayır, biz masum insanlarız. Neden yapıyorsun John Pork? Bakın adam var, kaç oğlum. Kaç kaç. Kaçsana. Kaç John Pork arkadaşlar. John Pork sizin evinize gelse size çok korkunç arkadaşlar. Arkadaşlar bu video hem de gece üçte çekiliyor arkadaşlar. Şu an saat gece üç. Orada hemen kilitle kapıyı da ama John Pork gene girer. John Pork gene girer arkadaşlar. Çok korkunç. Adam artık evinde birilerini arıyor şimdi. Telefonla hemen birilerini arıyor. John Pork. Bu galiba başka bir ev arkadaşlar. Evet. Bu başka bir yer arkadaşlar. Başka bir eve geçtik. Evet, şimdi mutfaktayız. Ekran gitti geldi. Arkadaşlar ekran gitti geldi ya, gördünüz değil mi? Bakın orada adam şimdi suyundan oradaki bir şeyinden içti. Kola galiba, evet arkadaşlar o kola. Da neden bu kadar az koyuyor ki? Ben anlamadım arkadaşlar. Coca-Cola'yı bir tane bardağa koymuyor bence şu an. O şu an neydi içtiğinde de ak ak aklımda değil. Hmm. Orada bence John Pork olabilir. Koyuyor şimdi suyunu falan. Suyunu, kolasını. Sonra şimdi gidiyor. Şimdi banyoya gitti arkadaşlar. Banyosunu yapacak galiba. Aa, hayır. Elini yüzünü yıkıyor arkadaşlar. Elini yüzünü yıkadı. Şimdi saçlarını da böyle böyle arkaya attı. Sonra şimdi havlusuyla yüzünü, yüzünü elini siliyor şimdi arkadaşlar. Sonra gene havlusunu da koydu. Oraya çıktı. Şimdi arada arkadaşlar. Koridorda. Orada ne var? Ha, ayakkabısını giyin. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Çok korkunç bir tane video oldu. Ben çok korktum arkadaşlar. Siz de korktunuz mu? Abi, bu videoya artı yüz, yüz like bekliyorum. Abone olun, like atın, yorum yapın. Yorumlara John Pork yazın. Hepinize kalp atacağım. Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.